Benim adım Maximilian Jean Wilhelm Thome. Anne Fransız, baba Alman. Benim meslek e, baş aşçı. bin dokuz yüz doksan üçten itibaren Türkiye'de yaşıyorum. Türk aşçı milli takım kurdum. İngiltere'de yani çok e, kocaman büyük bir yarışma. Türkiye olarak katıldık. Benim öğrencilere kazandı. İstanbul çok heyecanlı, çok güzel ve zengin bir yer. Değişik e, kokuları bana değişik fikirleri veriyor. İlham veriyor yani bana. Genellik olarak biz Türkiye'de zeytinyağı çok severiz. Bütün zeytinyağları topladım, sınıfladım. Zeytinyağını iyi gösteren yemekleri olarak seçtim. Kebap olsun, kaymak olsun, Türk gibi yaşamak severim yani. on beş sene Türkiye'de yaşıyorsunuz, o zaman Türk gibi oldunuz yani.
İçinizden biri olmaya geldik. Türkiye'nin enerjisinden güç almaya, gücünüze güç katmaya geldik. Dünyanın önde gelen bankalarından I N G Bank Türkiye'de. Zevkle, memnuniyetle.